Evet, lacivert bir elbise, bakayım neyini pişti bulmuşlar kadın gözüyle. Hayır, e, ikisinin sadece lacivert özelliği var ama tabii ki karşılaştırma yapacaklar ya, hemen bir karşılaştırma olmuş ama işin enteresan tarafı e, ikisinin de aynı davette olup köşe kapmaca oynuyor olmaları.
Bu haberi kim yapmış? E şimdi bunların bunların arasındaki zaten şu andaki gerginlikten dolayı kadının yuvası yıkılmış ya.
Düşünsenize aynı açılışa gidiyorsunuz.
Böyle bir şey hakikaten normal mi? Şimdi senin yuvanı yıkan bir kadın senin karşına otursa hiçbir şey yok gibi bunun pişkinliğiyle yani modernlik adı altında kalkıp da bu kadar da hani duygu...
İki laf sokardım Demet Şener'in yerinde. Madem arkadaşlarımı yollayıp böyle dedirtiyorum iddiaya göre.
Evet ya. Ama şöyle.
Ben böyle yaparım. Aa sen o benim kocamı çalan kadın değil misin diye bir bağırırdım.
Ya bunu asla söylemem de. Bunu
Hırsız,
Çirkef.
asla bunu asla
hırsız diye saldırdı. <laughs>
Çirkef.
söylemem de. Yani bu tarz kadınların bu ortamda ne işi var ya derdim. Aynı ortamda bulunmak istemezdim mesela ben.
Ama bak yine aynı tarz bir şey söylüyorsun.
Ama sen de aynı ortamdasın.
Hayır, ben kalkar giderdim diyorum işte.
Tamam işte ben bu ortama artık bu ortamda duramam.
Duramam der giderdim yani.
Buranın oksijeni değişti deyip orayı terk eder.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu organizasyon hani Cumhurbaşkanlığı balosu falan mı hani yani ki- nasıl bu iki kişi aynı anda davet ediliyor ki?
Yok canım.
Ha, haberleri
Ee,
Bence de canım, ne olacak?
vardır mutlaka.
değil değil. Öyle bir şeyde ne işi var ikisinin de alakası yok.
Ya değil ama
İşte e, yazıyor burada da şimdi söylemeyeyim.
ya mutlaka bence o ikisi birbirinin davetli olduklarını orada biliyorlar. Şimdi benim fikrim değişti. İkisine karşı da değişti. Hani mağdur pozisyondan çıktı benim için Demet Şener. Şu anda artık bu olayın popülaritesini kullanmaya çalışıyorlar. Ya olan oldu artık.
Ay hiç, hiç zannetmiyorum bunun neresi popüler ya.
Zaten olan oldu.
Bir insanın
İşte haber oluyor, konuşuyoruz burada.
Kocamı çalan kadın. Ya bir şey söyleyeceğim bak, gerçekten e, bir kadın için hiç hoş bir durum değil.
Tabii.
Düşünsenize sen aldatılmış ve e, bir başka kadına tercih edilmiş kadınsın e, şeyini Demet Şener istemez ya.
bununla ilgili bir kadın haberi olmak istemez ya.
Hiçbir kadın istemez.
Demet Şener değil hiçbir kadın.
İstemez.
Bir de yedi yirmi dört sen aldatıldın, terk edildin, yıllarca salak yerine koyuldun. Kocan seni yıllarca aynı çatı altında başka bir insanla yaşadı. Bir de bir gün iki gün falan değil yani. Yıllarca başka bir kadınla görüştü. Sen de bunu anlamadın. O kadın da şu anda ortada senin kocanla beraber geziyor. Ve bu senin bu durum sürekli yani şey yapılıp yüzüne vuruluyor.
Peki öyle bir öyle bir olurduk da o oraya sizi davet eden kişilere bu sefer bir tepki göstermez misiniz?
Mesela bu durumdan rahatsız olmaz mıydınız?
Siz neden beni buraya davet ettiniz diye. Madem o kişi gelecek.
Ya o şimdi organizasyonun büyüklüğüne bağlı. Şimdi eğer bu çok daha private, hani özel bir şeyse, organizasyonsa samimiyetim varsa söylerim ama bir dünya markası ya da atıyorum büyük markaların, büyük eventler ya da büyük bir organizasyon şekliyse orada...
Büyük event gibi durmuyor. Kıyafetlerden sanki private bir organizasyon gibi duruyor.
Evet evet yok böyle çok abiye bir ortam değil farkındaysanız.
Evet, değil. O yüzden sanki e, haberleri varmış gibi geliyor bana. Bir de şöyle bir şey var. Hani Demet Şener tamam çok bizim zamanımızda çok ortalığı kasıp kavuruyordu da bu olay olmasa Demet Şener hani ne yap, ne olabilir? Hani biz
Ama Demet Şener zaten elini ayağını çekeceğini söylemişti, evlendi.
Evet evet ee, yani elini ayağını çekti, aşık oldu, öyle bir yola girdi, o onun tercihiydi.
Evet.
Olan oldu, biten bitti. Ee, maalesef e, bugün Edvina Hanım'la ilişkisi devam ediyor ama ben şunu da söyleyeyim, yuva yıkanın yuvası olmaz lafına çok inanıyorum. Edvina Hanım bugün her şey durulup e, İbrahim Kutluay ile bir aşka şey yelken açsa, ya, aşka yelkeni açmış da yani ne bileyim atıyorum evlense, bir şeyler olsa o da aynı kaderi yaşayacak.
E bu İbrahim
Şöyle
Yaşattığını yaşarsın.
Bey'le o zaman İbrahim Bey lanetli gibi bir şey oldu bu adam.
İbrahim Bey'le...
Çünkü sürekli hayatında biri varken biriyle yaşıyor ya, hayatına giren her kadın da mutlaka başka biri sokuyor
Hı hı. Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim.
hayatına İbrahim. E ne olacak bu durum?
Şimdi aynı olay e, şeyin başına gelse, Evana mıydı? O ha- e, şu an
Kimi?
Edvina.
Edvina Hanım.
Edvina, Edvina. Ben de Ivana ne, ne diyor?
İvana, <laughs> Edvina Hanım'ın başına tekrar böyle bir olay gelse. Şimdi burada suçlu İbrahim Bey olmuyor ki. Yani bile bile yani bu adam bunu yapıyor yani.
Tabii ki suçlu İbrahim Bey oluyor.
Sen de bunu kabul ederek gidiyorsun. Bir de şöyle bir çok güzel bir söz vardır. Ben şunu çok beğenirim. İnsanlar bazen bize danışırken soruyor hani e, aşk nerede başlar, işte ne zaman ayrılırız falan.
Hı hı.
E, bir söz vardır. Nerede bulduysan diyor orada kaybedersin. Şimdi bir, bir insanla nerede bulduysan demek ki o insan o e, aynı şekilde başka aşklar da yaşama potansiyeli vardır ya.
Aşkı nerede bulduysan orada mı? Ha.
Şimdi Edvina Hanım da nerede buldu?
Ona bakarsan herkesin başka aşk yaşama
E, diye...
Yalnız Burhan abinin bıyık
potansiyeli var ama.
Hı.
altı gülümsemesini hiçbiriniz görmediniz ama ben direkt ona tutuldum bu cümlenin üstüne.
Şimdi, şimdi aşk nerede başlar? Ben bu konuyla ilgili böyle bir şeyim var.
Nerede başlar abi?
Birçok yerde söylüyorum. Aşk ayakta başlar.
Ayakta?
Başlar, yatakta biter.
Hı.
Süresi de beş altı dakikadır. Bu kadar. Aşk
Bu nasıl bir
Abi ya.
ulaşamazsan, aşk ulaşamazsan aşktır.
şey ya?
Yani bunlar aşk değil ki.
Leyla ile Mecnun'a gittik yani.
Ha.
Kerem ile Aslı'ya gittik.
Tabii yani aşk, aşk ulaşamadığın takdirde aşktır arkadaşlar. Yani ulaştığın zaman aşk biter.
Şimdi doğru.
Aa, doğru, aynen ona katılıyorum.
Yani başka bir ayakta başlayan ve yatakta devam eden şey de bu da biter diyorsun.
O tabii o da biter. O nasıl bitiyor? Bitiyor işte. Aşk orada bitiyor.
İşte e, bir de yaşattığını
Tamam.
Aşk bence ulaşılmazlıktır ya.
yaşarsın.